Ben çıktım, birkaç bir şeyler almak için alışveriş merkezine geldim. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Birkaç günde sonbahar havası yüklendi buralara. Sonbahar teması gelmiş. Hatta gördüğünüz gibi Halloween teması da yüklenmiş raflara. Şu an olmaktan korktuğum yerdeyim. Mütemadiyen kızımın geldiği ve beni sürekli getirdiği yerdeyim. Selamlar dostlar. Bugün 23 Eylül. Dağlarımıza ilk kar düştü. Simitli poğaçamız var. <laughs> Mayası gelmiş. Bunları atayım. Ondan sonra buna devam ederiz. Bugün kreşte çocuklara sıcak yemek hazırlıyorum. Çocukları tura getirdik buraya. Taş attılar biraz suya. Birazdan waffle yemeye gideceğiz tekrar. Sonra da uyku saatleri. Bazılarının, diğerleri oynayacak tabii büyükler. Suyun sesi çok huzurlu. Bugün kreşte çocuklara sıcak yemek hazırlıyorum. Menümüzde makarna, haşlanmış sebze ve fiske graten ve balık graten var. Bakalım beğenecekler mi? Evet, menümüz hazır. Şimdi molaya çıkabilirim. Evet, yemeklerimiz hazır servise. Sonra iki bebemle kütüphaneye dil pratiği yapmaya geldim. 7 senedir devam ediyorum Norveç'te dil kafesine. Hem Norveççemi geliştirmeme faydası oluyor, hem yeni insanlar tanımama faydası oluyor. Ata bebekti. Hatta ata karnımdaydı. <laughs> Şimdi neredeyse okula başlayacak. Benimle beraber geliyor. Bu sene daha anaokulunda, gerçi daha bir senesi daha var okula başlamasına. Ama şimdi benimle beraber geliyor yine. Her zaman olduğu gibi. Bu arada ben artık burada gönüllü olarak yeni gelenlere yardımcı olmak için de geliyorum aynı zamanda. Daha önce bahsetmiştim, bilmeyenler varsa. 2 saat benim gibi gönüllü olan arkadaşlarla yeni gelen arkadaşlara dil pratiği yaptırmak için kütüphanede buluşuyoruz haftada bir gün.
Heya. Selamlar dostlar. Bugün 23 Eylül. Dağlarımıza ilk kar düştü ama şu an sisten göremiyorsunuz. Bugün Atay'la evdeyiz. Ata biraz rahatsız. O yüzden izin aldım. İşe gitmiyorum. Biraz kendini toparladı gibi. O yüzden birlikte çörek yapıyoruz oğlumla. Mayalansın diye bunları bıraktım. Böyle tepsi mayası alacak şimdi. Ondan sonra sırada simitli poğaçamız var. <laughs> Mayası gelmiş. Bunları atayım. Ondan sonra buna devam ederiz. Arkadaşlar Ata beni çok sabote ettiği için çekim yapamıyorum şu anda. Ama klasik bir poğaça hamuru yaptım. İçine sadece mahlep koyabilirsiniz. Daha böyle kıyır kıyır bir tat yapmak istiyorsanız değişik bir tat oluyor içerisinde. Onu önerebilirim size. Ben kaşarlı yapacağım poğaçayı. Pekmez hazırladım. Böyle simitimsi bir tadı olsun diye. Susama batırıp biraz çörek otu da süsleyebilirsiniz. Sonrasında işte pişireceğim. Oh, nar gibi kızardı çöreklerimiz. Daha henüz tadına bakmadım. Bir kısmı da fırında pişiyor. Evet. Çıtır poğaça simitlerimiz de hazır. Hoşuma gitti tadı. Az önce denedim bir tane. Sanki biraz pekmezi az geldi gibi. Bir dahakine biraz daha kıvamlı bir pekmez yapmam lazım sanki. Biraz da şekilleri bozuldu <laughs> ama yapacak bir şey yok. O zaman bize afiyet olsun. Saat 18.45. Hava böyle hafiften kararmaya başladı gibi. Artık daha erken kararıyor havalar. Gördüğünüz gibi sonbahar renkleri de baya baya oturdu artık. Eylül'ü yarıladık sayılır. Şimdi yemek falan yedik çocuklarla. Ben de biraz yeni bölümü editlemeye geçeceğim. Dinlenme saati. Günaydınlar. Buz bulutlu gri bir sabaha uyandık. Bugün Atay'ı kreşe bisikletle bırakacağız. İlla bisikletle gideceğim dedi. Allah'tan kreş yakın. Ata bekle, araba geliyor oğlum. Durdu, geçebilirsin. Geç anneciğim. Atayı bırakayım. El sallıyor bir de <laughs> yol verdiği için teşekkür ediyor. <laughs> Çok kibardır benim çocuğum. Abileri, ablaları.
Bak şimdi iyi izle.
Aa, bir de el bırakmayı da öğrendi. Bir maşallah subhanallah alalım. <laughs> Bayağıdır bu yolu yürüyerek gitmemiştim. Ben de çekeyim dedim o arada.
Genelde çok hızlı işe gitmemiz gerektiği için arabayla geçiyoruz. Bunu bırakıp devam ediyorum. Şuraya baksanıza, sonbahar renkleri yükleniyor. Tabii kar yağıp <laughs> donmazsa bir anda. Bazen öyle oluyor ki şu yapraklar dökülmeden ağaçlarda donu veriyor. Üstüne karlar yağıyor falan. Kuşları duyuyor musunuz? Neyse biz geç kaldık. Kahvaltıdan önce bırakmam lazım Atay'ı kreşe. Gün başlasın. Bugün işe gitmiyorum. Bir aydır falan %50 çalışıyorum belimdeki ve bacağımdaki ağrılardan dolayı. Şu an bilmiyoruz herhangi bir fıtıktan mı yoksa siyatik sinire bir şey baskı yapıyor. Herhangi bir başka bir sorun mu var? Şey bekliyorum, MR randevumu bekliyorum ama uzun süre ayakta duramadığım için ve eğilip kalkmamda sorun olduğu için %50 çalışmaya başladım. Haftanın 2 günü, bir de bir gün yarım gün gidiyorum işe. Ama bu ayın sonunda bitecek raporum. Biraz deneyeceğim bakalım. Şu an biraz daha iyi hissediyorum kendimi. Bir de daha önce bahsettiğim lipodem tanısı almıştım. Belki o da ağrıları tetikliyor olabilir. Çünkü sinirlere baskı yapıyor bir şey ve çok ağrım oluyor. O yüzden de rapor almak zorunda kaldım ama %50 çalışıyorum yine. İşte bir yandan tedavilere devam ediyorum. Fizik tedaviye gidip geliyorum. Spor yapmaya başladım. Ara ara spor salonuna gidiyorum işte. Elimden geldiğince kaslarımı güçlendirmeye çalışıyorum ve aktif kalmaya çalışıyorum bu dönemde. Çünkü gerçekten can sıkıcı bir şey. Daha önce de eşim yaşamıştı biliyorsunuz bel fıtığı rahatsızlığı ve cidden çok uzun sürdü iyileşmesi. Bir sürü de tedavi yöntemi denedik. Hala da ara ara sıkıntıları var. Öyle işte lipodem tanısıyla ilgili sorularınız olursa bu videonun altına yazarsanız onun için ayrı bir video oluştururum. Böyle kısa bir bilgilendirme yapayım dedim. Şimdi eve doğru geçiyorum. Yakında sınavım var. Daha önce bahsetmiştim. Biraz ona çalışacağım bugün. Görüşürüz. Ben çıktım birkaç bir şeyler almak için alışveriş merkezine geldim. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Birkaç günde sonbahar havası yüklendi buralara. Büyük ihtimalle mağazalara da yüklenmiştir. Belki birkaç bir şey çekerim size. Sonbahar teması gelmiş. Hatta gördüğünüz gibi Halloween teması da yüklenmiş raflara çoktan. Bal kabaklı şeyler, kediler, meriler, iskeletler. Norveç'te çok aktif süsleme yapılıyor Halloween zamanı. Seviyorlar böyle şeyleri.
Birkaç fiyat göstereyim size. Bak şu mumluklar mesela ne kadarmış? 79,90. Şöyle yapraklar var. 69,90. Şunlar ne kadarmış? %50 indirim var diyor şu an. Bu da 149,90 ama %50 indirim varmış. Ha, hoşuma gitti şunlar. Nasıl, güzel mi? Mumluklar. Şöyle bir şey var. Bu da 100 krondan 50 krona düşecek. <gasps> Kalbimi kırdınız. Kaç para bu?
80.
79,90. Kalbimi kıran zorbalara gönderiyorum bu kalbi. Şaka şaka. Siz benim kalbimi kıramazsınız. <laughs> Sinsiler, yılanlar.
Ne kafası var?
79,90'a düşüyormuş. Bak böyle baykuş gibi izleyenler var hayatımızı. Bir de üstüne zorbalayanlar var yani. Çok ayıp. Örümcekler.
Peki anne, guess the price and I will buy it for you.
Ne?
Guess the price and I'll buy it for you.
79,90.
150 kron.
150 kron. Ama yarı fiyatına inecekse aşağı yukarı tahmin ettim sayılır.
Kaç?
Beril, bu ne? 400 kron hayatta vermem buna.
Ama baksana kadar.
Of, çok büyük. Şuna bak, kurt adam. Vırr.
Bunu sen giy.
Hayatımızdaki maskeli insanlara gelsin bu maskede.
Bunu sen giy. Ya da şimdi.
<laughs> Şunu mu alsam ya Halloween'de?
Sen bunu ye.
Yok, bunu alacağım ben. Çığlık.
Şimdi. Kesinlikle ben bunu izledim.
Tak bakayım. Ay. <laughs> Deli ya. Şunu alalım kapımıza. Ne kadarmış? Bu da 300 kronmuş ama bayağı büyük bir şey. Şöyle kapıya asıyorsunuz. Bakayım. Bayağı büyük bir şey. Böyle işte arkadaşlar, her şeylerden var. Halloween temalı. Daha da iner büyük ihtimalle Ekim'in sonuna doğru.
Bunun fiyatını bilebilirsen o zaman bunu Halloween'de, yani Cadılar Bayramı'na takman lazım.
O zaman bilmemek üzere tahmin ediyorum. 100 kron.
Düzgün.
100 kron.
Düzgün dedim.
70 kron.
39.90.
Neyse ki bilemedim. Çok sevindim şu an. Şu bu arada bir şey anlatacağım size.
Bilirken.
Burada nevresim takımları set olarak sadece yorganla yastık kılıfları satılıyor. Çarşafı ayrı alıyorsunuz. Ve neredeyse set parası kadar çarşaf parası veriyoruz ya. Çok pahalı şu an. İndirim var %50.
90'a 200'ü 84.95'e düşecek. 150'ye 200'ü 114.95'e düşecek. 180'e 200'e de 134.95'e. Normal fiyatı 269.90. Normalde bu fiyata yani nevresim takımının kendisini de alabiliyorsunuz bu arada. Yani çarşaflar çok pahalı. Bir de işin enteresan kısmı burada çift kişilik yataklarda herkesin teker kişilik nevresimi var. Yani yan yana <laughs> yatıyorsunuz ama herkesin kendi yorganı var. Kendi yastığı olmasına alışkınız biz de öyleyiz de. Herkesin kendi yorganı var. Yorganlar çok küçük burada ve neredeyse tek kişilik ebatında. Çift kişilik yatakta tek kişilik yorgan kullanıyorlar. Değişik bir sistem. Şu an olmaktan korktuğum yerdeyim. Mütemadiyen kızımın geldiği ve beni sürekli getirdiği yerdeyim. Kaderimden kaçamıyorum. Uzun seneler zaten kozmetikte çalışmışım. Bıkmışım buradan zaten. Kaderimden kaçamıyorum bu kız yüzünden. Her gün beni buraya getirmek istiyor. Yeter. Allah'ım neler çıkartmışlar. Baksanıza bir sürü şeker var.
Bunu eve gidince deneyelim mi? Lütfen.
Yok.
Lütfen.
Kızım hepsini, sana kalsa hepsini deneyeceğiz zaten.
Ha,
Şunlara bak. Hepsini biz kullanamıyoruz zaten biliyorsun.
bak nasıl biliyor musun? Bunu spin yapıyorsun. Ne çıkarsa onun tadına bakıyorsun böyle.
Evet.
Bak halal diyor, vegan diyor.
Aa, üzerinde yazıyor evet. Halal yazıyor, vegan yazıyor. Böyle olursa alabiliriz evet.
Alalım mı?
Vegan olanları alabiliriz. Diğerlerini almıyoruz.
Vegan ve halal diyor.
Bak şimdi. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Sırf alışveriş yaptırmak için beni buraya getirmediysen. Anne sadece gezeceğiz. Gerçekten canım sıkıldı. Sadece gezeceğiz. Şuraya bak.
Şunu alalım mı odama?
Resmen resmen bir provokatörsün ya.
Tuvalete şunu
Nasıl manipüle ediyorsun beni ya?
tuvalet için şunu alalım mı?
Ama güzelmiş. Yok, hiç ihtiyacımız yok böyle şeylere kızım. Hiç ihtiyacımız yok. Neler neler çıkartmışlar ya. Şuraya bak.
Küpe.
Tokalar, pipetler, kovalar, her şey var. Her şey olunca insanlar, yani çocuklar çok etkileniyor bu durumdan. Yani 2-3 tane fiyat göstereyim size. Maybelline'in şu klasik maskaraları 74 krondan başlıyor. 84'e var. Ondan sonra 100 krona var. Şunlar Max Factor'ın 139 kron. Garnier'in makyaj temizleme suyu 82 kron. Yani değişiyor fiyatlar biraz. Şöyle L'Oreal'in yine 89, 159, 129 fiyatları maskaraların. Bilmiyorum pahalı mı ucuz mu? İşte concealer'lar var.
Kim bunu kullanırsa.
147 krona, 157 krona şeyler var. Foundation'lar var. Böyle fiyatlar. Şu Fit Me'ler 99 kron mesela gibi.
Çikolata aldım. Bey bunları aldı. Şunu çevirip evde deneyeceğiz. Hangisi acı, hangisi ekşi bilmiyorum. Belki denerken çekeriz. Senin yüzünü çekmek istiyorum çünkü. <laughs> Şimdi Atay'ı almaya gidiyoruz.
Ben ama seviyorum böyle. Ben şimdi böyle şeker zaten seviyorum.
İyi bakalım. Şimdi Atay'ı almaya gidiyoruz birlikte. Bugün kreşe bisikletle gelmiş. Hazırlığını yapıyor, kaskını takıyor şimdi onu. O bisikletle gidecek. Ben de onun eşlik edeceğim. Biraz önce atarlı giderli konuştum biraz daha. Her zaman böyle konuşmuyorum biliyorsunuz arkadaşlar ama gerçekten çok doluyum ya. Gerçekten o kadar çok zorbalanıyoruz ki bu ara. Sırf Atay'ı yaya geçidinden geçerken çektik. Buradaki insanların hassasiyetini, trafik kurallarına uymasını vesaire bilinç yaratmak için çektik bir video diye. Yani o video 3 milyon izlendi. İşitmediğimiz hakaret, küfür, işte çoluğumuza, çocuğumuza, anamıza, bacımıza sövmeyen kalmadı. Böyle haysiyetsizin biri diyeyim. Saçma sapan bir yorum yapmış. Ona canım çok sıkıldı. Yani bütün hakaretleri ediyorlar, ediyorlar. Bir laf söylüyorsun, senden daha üstün çıkıyorlar ya. Acayip sinir oluyorum. Ya gerçekten bu insanlar niye böyle bilmiyorum. Yani affedersiniz ama gerçekten çok daha fazlasını hak ediyorlar. Ciddi anlamda çok daha fazlasını hak ediyorlar. Ya bulaşmak istemiyorum. Hangi birisiyle uğraşacağız ya gerçekten. Yani tamamen iyi niyetle hazırlıyorsunuz, bir video çekiyorsunuz, bir şeyleri paylaşmak istiyorsunuz insanlarla. Ya kimseye bir zararımız yok, kimseye bir hakaretimiz, bir saygısızlığımız yok. Durduk yere bir insanın anasına, bacısına, çoluğuna, çocuğuna küfür edilir mi ya? Hayatımda duymadığım, işitmediğim küfürleri işittim ya bir video çektik diye. Ya yaptığımız da bir şey yok yani gerçekten. Alt tarafı çocuğumuz burada yaya geçidinden geçiyor. Bunu çekiyoruz. Her gün yaptığı şey, her gün yani. Buranın insanları trafik kurallarına saygılı. Sordunuz, çektik. Bu yani. İnsanları sinirlendiren tek şey bu herhalde. Yani burada kurallara uyulması. Ya ben anlam veremiyorum. Gerçekten bazen insanı hayattan soğutuyorsunuz bazıları ya. Gerçekten o kadar haysiyetsiz insanlar var ki. Saygısız, onursuz. Yani düşünüyorum, yani hiç mi düşünmüyorlar? Benim de anam var, bacım var, kardeşim var, çoluğum var, çocuğum var. Ya bir karakterinizi ortaya koyuyorsunuz oraya yorum yazarken. Çoğunuz zaten fake hesaptan yazıyorsunuz. Zaten hani yüzünüz olsa çıkar yüzünüzle, ananızla, sanınızla söylersiniz. Biz de kendimizi savunuruz. Yani ona yüzümüze söylemeye cesaret edemediğiniz şeyleri
Anne çabuk ol, yağmur yağıyor.
gelip nasıl yani bu şekilde söyleyebiliyorsunuz ben anlayamıyorum. Anlam da veremiyorum, veremeyeceğim de. Kusura bakmayın arkadaşlar, siz de böyle bu tarz şeylerle biraz muhatap etmiş oluyorum ama gerçekten çok doldum yani. Şu an video çekerken bir yoruma denk geldim. Gerçekten çok sinirlendim yani. Ya durduk yere bir insana maganda denmez, şizofren denmez, sen doktor musun?
Ya da sen bunu kendine nasıl bir hak olarak görüyorsun? Sen benim maganda olduğumu nereden biliyorsun? Benim hayatım hakkında bilgin var mı? Sen bana durduk yere neden küfür ediyorsun? Ben sana bir şey mi yaptım mesela? Karşındakinin kim olduğunu bilmeden onun hakkında nasıl bu kadar emin yorumlar yapabiliyorsun? İddialarda bulunuyorsun vesaire. Daha çok şey var. Açık açık söyleyemiyorum burada. Benim videolarımı çoluk çocuk da izliyor. Açık açık söyleyemiyorum ama çok ayıp ya gerçekten. Birazcık insan olun. Sadece o kadar söylüyorum. Birazcık insan olun. İnsanlığınız varsa birazcık insan olun, sadece onu diyorum size. Ve ya ifade özgürlüğü güzel bir şey. Eleştirmek yapıcı olduğu sürece güzel bir şey. Ama herkes de ifade özgürlüğünü kullanmamalı bence. Gereksiz oluyor çünkü. Gereksiz yere insanları germeyin ya. Gidin sinirinizi kiminle probleminiz varsa onunla çıkartın arkadaşlar. Biz sizin muhatabınız değiliz bu konuda. Lütfen yapmayın artık bunu. Çok vaktim olmadığı için markete çekemedim ama aldıklarımı çekeyim size. Şunlarda indirim vardı. Tanesi 29.90'a düşmüş. Bunlar balık köftesi. Üzüm aldım. Süt aldım. Bir de ekmek aldım. Hepsi ne kadar tutmuş bakalım. 159,5 tutmuş. Hadi 160 kron diyelim. Şunlar indirimliydi bayağı. Kaç tane var? 3, 6, 9 tane var içinde. Bunda da aynı şekilde. Güzel oluyor balık köfteleri. Tavsiye ederim. Norveç'e gelirseniz deneyin. Güzel bir akşam yemeği ürünü oluyor. Ara öğün de olarak yiyebilirsiniz. Bu da işte 400 gram mı 500 gram. Bunlarda da indirim vardı. Ne kadara geliyor? O da 39.90'mış yarım kilosu. Ekmek de 39.90. Süt de 19.90. Yarım yağlı. Saat 7'ye geliyor. Dışarıda şöyle bir gün batımı oluştu. Bulutların pembişliğine bakar mısınız ya? Şey gibi değil mi? Pamuk şeker. Çok tatlılar. Hava artık baya baya erken kararmaya başladı yani.